Merhaba arkadaşlar, köy evinden selamlar, sevgiler. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Size de bostanda son durum videosuyla geldim. Ama öncelikle yeni aboneler gelmiş. Hoş gelmiş, sefalar getirmişler. Yorum ve beğeni yapan arkadaşlara da teşekkür ederim. Şöyle mısırlarla başlayalım mı? Bu mısırları ekeli ne kadar oldu acaba? Bir buçuk ay falan oldu herhalde. İki ay da olabilir. Tam hatırlamıyorum da mısırlar vermeye başladı. Zaten geçmiş videolarda var. Ekim e, videolarımız da var. Mısırlarımızı ektiğimiz. Ve şöyle mısırlarımızın püskülleri de çıkmaya başladı. Ama tabii ki daha tam olgunlaşmadı. Koparılacak şekle gelmedi ama e, şöyle de göstereyim. Şuradan bir tanesi mesela açılma yapmış. Ya bunu büyük ihtimal kedi yapmıştır ya. Tırmalamış, açmış bunu. Süt mısırı bu zaten. İnşallah olduğunda da tekrar topladığımda size göstereceğim. Mısırlarda bir sorunum yok ama başka sorunlar var tabii ki. Şimdi acemi bostana bu. Yani çok bilen birisi değilim. Ee, ama deneyimlemeye başladım yani. İlaçlama falan yapmamıştım. Ee, direkt organik olsun dedim. İlaçsız olsun, doğal olsun dedim ama ilaçlamak durumunda da kaldım en son. Şöyle kavunu göstereceğim size. Bakın burada bir kavunum var. Bu herhalde kara kavun dedikleri kavun. Bu kavundan birkaç tane var burada. Olmaya da başladı. Hatta şurada da mısırın bakın altında da şöyle de göstereyim. Böyle mısıra sarılarak geldi. Tabii o yere yatacak sonra. Evet, kavunlar bu şekilde ama bakın kavunlarda da külleme hastalığı oldu. Aslında külleme bir tanesine geldi. Hepsine bulaştırdı. Burada kornişon salatalıklarım var. Hiç memnun olmadım kornişonlardan. Onu beğenmedim ama bir salatalığım daha var. O çok güzel. Şöyle göstereyim şurayı. Domateslerim. Domateslerim de hasta oldu. İlk başlarda çok iyilerdi. Güzel domatesler de topladım ama bakın bunlara da hastalık geldi. Tabii ilaçladım. Belki ilacın da etkisi oldu diyeceğim ama bunlar hep oldu yani. Bir süre sonra hep bu şekle dönüştü domateslerim. Bunları da iyi durumda değil yani. Şöyle devam edeyim. Şuradaki domateslerim güzel. Domates iyi de yani şu yapraklarındaki rahatsızlıklar çok kötü yaptı bunları. Şurada bakın hatta kızarmış bir domatesim de var. Ya aslında iklimsel olarak köydeki birçok kişi de böyleymiş domatesler. Hiç iyi durumda değilmiş. Çoğu sökmüş atmış zaten. E, biberler falan da patlıcanlar da iyi değilmiş ama benim patlıcanlar fena değil. Şimdi göstereceğim size. Şöyle gelelim hatta patlıcanlara bakın. Şu sırada Antep patlıcanı var. Şöyle patlıcanı da göstereyim. Ya gayet güzel durumda aslında. Patlıcanların işte çok yoğun vermese de e, hem çiçekleniyor bir, bir baştan hem de patlıcan vermeye devam ediyor. Tabii topluyorum ben arada sırada olanlardan.
Şurada da biberim var. Şöyle göstereyim. Bu da Antep biberi. Antep biberim de iyi. Yani bir sıkıntı yaşamadım. Biber var mı? Var. Olmaya başladılar. Bir baştan çünkü topladığım için bir baştan da tekrar o büyümeye devam ediyor. Ya çok fazla gübreleme falan yapamadım. Ha bakın bu güzel gelişmiş. İlaçlama derseniz zaten bir defa yaptım. Ama geç kaldım tabii ki. Artık seneye daha iyi olacaktır. Şurada da e, kıl biberlerim var. Ya biberlerden çok memnunum. Patlıcanlardan çok memnunum. Bir sıkıntım yok. Gayet güzel bakın. Başı dolu. Her gün topluyorum ben bu kıl biberi. Kıl biber gerçekten e, çok bereketli bir bibermiş. Turşuluk da olur ama bunun acısı yok ya. Çok enteresan. Acı çıkmadı. Şöyle gelelim. Burası da şöyle göstereyim. E, kemer patlıcanı dediğimiz, işte birecik patlıcanı da olabilir. E, ama kebaplık patlıcan. Bu da fena değil. Bunlardan da gayet güzel topladım. Yemeklerimi yaptım. Şöyle göstereyim. Patlıcanı iyi. Ama tabii ki bunun da böyle yapraklarında yine e, külleme gibi rahatsızlıklar var. Büyük ihtimal bu külleme hepsine bulaştı. Bakın şuradaki domateslerim de çok kötü. Hatta var ya, ya şu domatesi göstereyim. Bakın çürüme yapıyor. İşte bu kısım böyle çürüme yapıyor bazılarında. Bazıları iyi, bazıları kötü. Ee, şurada Hatay biberim var. Ee, buraya bir tane tohumluk bıraktım. Kızardı gördüğünüz gibi. Kıpkırmızı olduk. Ee, normalde de çok acı, zehir zemberek bir biber ama çok güzelmiş doğrusu. Şöyle göstereyim. Böyle küçük küçükken topluyorum. E, çünkü çok felaket acı olduğu için biraz hafif acı oluyor o zaman. Şöyle gelelim. Burada da süs biberlerim var. Bakın bunlar da çok iyi durumda. Bunlardan bayağı topladım. Turşu da yaptım kendime. Şurada da fasulyelerim var. Fasulyeler de berbat durumda. <laughs> Fasulyelerim de hasta oldu ya. Yani bu sırada e, biberler ve patlıcanlar harika. Hiçbir sorun yaşamadım. Bir de kabaklar çok iyi durumda değil. Şu kabak almış başını gidiyor bakın. Gitsin bakalım gidebildiği yere kadar. Bir tane kabağım oldu mu? Olmadı. E, kargalar geliyor, <laughs> yiyor. Afiyet şeker olsun. O da onların kısmeti. Burada salatalığım var. Salatalığım güzel oldu şimdi. Ona bir şey diyemem. Ha, bazı yerlerde rahatsızlıkları var. Ama yine de salatalık vermeye devam ediyor. Her gün en, en az iki tane, üç tane kendime salatalık topluyorum. Şu an hatta bir tane tohumluk bıraktım. Neredeydi? Burada bakın. Çok güzel bir tane kocaman kendime bura tohumluk bıraktım. Deneyeceğim bakalım, hani tohumundan inşallah bunu büyütebilirim. Bu badem salatalık mükemmelmiş. Bunu doğrusu çok beğendim.
Evet arkadaşlar, bostanda son durum böyle. Şöyle bahçeyi gezdireyim size bir de. Burada yer elması var. Yer elmalarının çiçeğini çok merak ediyorum doğrusu. Çok da güzel geliştiler. Ben yer elmasının bu kadar boylu olacağını tahmin etmiyordum ama e, dediklerine göre çiçeği çok güzelmiş. E, bahçemde meyve ağaçları dikmiştim. Şöyle bahçeyi göstereyim. Tüm meyve ağaçlarım tutmuş durumda. Ama şu an meyveleri tabii üzerinde yok. Mevsimi geldiğinde inşallah olacaklar. Bu sene ilk dikim e, meyvesi vardı aslında. E, güç yetiştiremeyip hep döküldüler. Şurada bir böğürtlenim var. Size onu göstereyim. Böğürtlenim de yerine alışmaya çalışıyor. Bu benim saksıda böğürtlerimdi. Birkaç tane topladım, yedim hatta. E, saksıdan tabii ki bahçeye geçirdiğimde birazcık buraya alışma süreci başladı onun için. Şurada da yine e, şu uçtan şu uca ağaçlar diktim, meyve ağaçları. E, narlarım var. Narımın bir tanesi hatta nar vermişler şurada. Ya <laughs> bunlar da bir bu da bir tane vardı. Bir sürü çiçeği vardı. Ama işte dediğim gibi gücü yetişmedi. Şöyle göstereyim bakın. Bir tane nar yine de verdi. Şurada asman falan var. İncirlerim var. Ama bu sene hiçbirinin meyvesini göremedim. Sebzelerim var. Neyse ki sebzelerle idare ettik ama seneye e, sebzeler eminim e, tecrübe sahibi olduğum için bu sene deneyimledim. Çok daha güzel olacaktır. Burayı zaten e, geçici olarak hazırladığım bir bostandı aslında. Kendime uğraş olsun diye hazırladım. E, ama e, ufak tefek de olsa yine sebzesinden meyvesinden doğal bir biçimde faydalandım. Şimdi şeye geleceğim arkadaşlar. E, kış için dikilecek şeyler olacak tabii ki. Şimdi bu kuruyanları e, ve e, gelişmeyenleri, artık ölenleri toplayacağım. Onların yerine yeni dikimler yapacağım. Bunun için de kışlık sebzeler aldım. Şuraya da hatta şöyle göstereyim. E, yer ayarladım. Buraya, bu kısma özellikle şöyle şuradan şuraya doğru tere, maydanoz, e, nane dikmeyi düşünüyorum. Tabii bu kısma da yine kışlık e, kendime turp aldım. E, havuç aldım ama havuçun bilmiyorum zamanım, bakacağım. Havuç e, değil de hani böyle turp, lahana, e, aslında pırasa, ıspanak falan dikiliyormuş da onları biz yemiyoruz. E, yiyeceğimiz tarz olan kışlık e, tohumları aldım. Onları dikeceğim inşallah. Burada da gelişimlerini göreceğim. Dikim videosuyla da geleceğim arkadaşlar. E, nasip olursa. Ondan sonra gelişim videolarını da zaten sizlere çekmeye çalışacağım. O yüzden kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.